Birlikte kaykay oyunu oynuyoruz. Biraz güçlendim, beş oldum. Şimdi buraya kullana basıyoruz. Buradan kaykayımızı güçlendiriyoruz. Çok güçlü olmalıyım. Şimdi biraz tıklayacağız doğru. Tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar çok hızlı atıyor. Şimdi arkadaşlar pet al almam için biraz başka şeyleri lazım. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar ben bunu yüz yapmaya çalışacağım. Ya da yüz. Evet, biraz yapalım şimdi. Hızlı oluyor. Yüz alsın. Şimdi eğitimi durdura bastık. yüz üç olmuş. Şimdi böyle gidiyorum. Şimdi direkt buraya gidiyorum. İniyoruz. Zıpla. Güzel gittim. Evet arkadaşlar, yeni rekora ulaştım. yüz üçüm. Kaç? üç yüz elli gerekliymiş ona da. Ay, ne yapayım? Şimdi tıklayalım. Tıklayınca tek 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 artıyor. Buraya geçmeliyiz arkadaşlar. Çok güzel gidiyorlar. Bunlara baksanıza. Şimdi biraz artıralım. Zıpla. Eğitimi durdur. Hediyemiz vermiş. Aldım. Güçlü kaykay mı geldi? Şimdi kaykaylarımız nerede? Ben almıştım. O nerede acaba? Bilmiyorum. Herhalde onu taktım ben direkt. Şimdi aa, kaykayım güçlendi. Ben şimdi yüz elli falan yapsam direkt yaparım herhalde. Arkadaşlar bu bunun ismini söylemiş miydim hatırlamıyorum. Kay, kaykay oyunu. Yani kaykay simülatörü mü öyle bir şey. Şimdi e, eğitimi durdura basalım. Şuna basalım. üç yüz elliyi de yapmıştım. Oo, iyi geliyor. Üçlü geliyor arkadaşlar. Şimdi beş yüz yapalım. Şimdi gidelim kaymaya. beş yüz eğitimi durdur. Şimdi koş koş koş. Biraz para kazanalım. Ödüllerim var mı? Ödül. Oo, elli üç şurayı geçersem çok güzel olacak bence. Döndürebiliyor muyum acaba? Bunu.
Spin'e basalım. Bakalım dönebiliyor muyum? Arkadaşlar galibiyet paketi. Yes. Nadir. Yes. Çok güzel oldu. Evcil hayvanları alayım ben. Çıkalım. Nerede bakalım? Benim kaç tane var? Ben bir tane kupa alalım. Aç'a basalım. Neden açılmıyor arkadaşlar? Otomatiğe basalım. Ayrılan. Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İyi günler.